Merhaba değerli izleyiciler. Bugün 16 Ekim 2021 günlerden cumartesi. Ben Gökhan Özbek. Türkiye'nin ve dünyanın alternatif gündem değerlendirme programı olan 23 dereceye hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün farklı bir konuya eğileceğiz. Farklı bir konuğumuz var aslında. Kamuoyunda yakından tanıdığı Doktor Serdar Savaş'la gündemi ele alacağız ama Serdar hocamızı malum hepimiz bu Covid-19 sürecinde yakından tanıdık ama akademik anlamda zaten birçok çalışmaları vardı. Ama şimdi iddialı bir sloganla iddialı bir çıkış yapıyor. Birleştirici Cumhurbaşkanı adayım diyor. Bunu konuşacağız. Serdar Bey hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hocam nereden esti diyorum. Hocam diyorum ama yani çalışmalarınızda kamuoyu sizi zaten hoca olarak da adlandırıyor.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Birleştirici Cumhurbaşkanı adayı. Siz bir akademik kimliğiniz var, doktorsunuz. Ama bir anda siyasetin bir aktörü haline gelmek istiyorsunuz. Üstelik Türkiye'de hızla bir seçime doğru sürüklenirken.
Evet.
Nereden esti hocam?
Şimdi ben ülkemin sorunlarıyla çocukluğumdan beri ilgilenen bir insanım. 11-12 yaşından beri ülke sorunlarıyla ilgiliyim. Bu sorunların Covid salgını sırasında bütün sektörlerde derinleştiğini gördüm. Şimdi Covid salgınının iyi yönetilmemesinin, bazen bilerek ve isteyerek yanlış yapılmasının, bazen de bilinçsizce, bilgisizlikten yanlış yapılmasının nedenlerine baktığımda bütün sektörlerde aynı. Aynı bilinçli hatalar eğitimde yapılıyor, ekonomide yapılıyor, tarımda yapılıyor, dış politikada yapılıyor, efendime söyleyeyim insan haklarında yapılıyor, LGBTİ'de yapılıyor, Kürtlerle ilgili yapılıyor, Alevilerle, yani ülkemizin her tarafında bir bilinçli olarak yapılan hatalar var her sektöründe. Bir de cehaletten, bilgisizlikten, kabiliyetsizlikten yapılanlar var. İşte baktım ki Covid'le mücadele sadece Covid'le mücadele değil, bu ülkenin bütün sisteminin düzelmesi lazım. O bütün sistemi düzeltmek için de kendi müktesebatıma güveniyorum, eğitimime güveniyorum, deneyimlerime güveniyorum, uluslararası deneyimlerime güveniyorum, kendi karakterime güveniyorum, zekama güveniyorum. Güzel Rabbimin verdiği özelliklere güveniyorum. Peki ne olması lazım? Bu ülkenin şu andaki en büyük baş belası olan RTE ve şürekasının, AKP adı altında toplanıyor bunlar ama aslında RTE ve şürekasıdır. Bunlardan bir an önce kurtulması. Peki bunlardan kurtulması yeterli mi? Hayır. Onun yerine gelecek olanın da bu ülkeyi tam ve ileri demokratik bir refah devleti, bir sosyal hukuk devleti haline getirmesi lazım. O nedenle de Böyle bir geçişin sağlanması için ülkedeki bütün muhalif unsurların bir araya gelmesi lazım. CHP'de gelecek, HDP'de gelecek, İYİ Parti'de gelecek, Saadet'te gelecek, Türkiye İşçi Partisi de gelecek, efendim Demokrat Parti'de gelecek, Deva Partisi de gelecek, hepsi bir araya gelecek. Ve onlar bir araya geldiklerinde birleştirici bir cumhurbaşkanı adayı belirlemeleri lazım. Ha, ben aday adaylarından biriyim. Benim önerim şu. Arkadaşlar, siz 3 tane birleştirici cumhurbaşkanı adayı bu özelliklerde belirleyin. Ben de 3 artı 1'im. Siz beni belirlemeyin. Halk beni belirler zaten. Ben 100.000 imzamı alır gelirim.
Ben de o konuya gireceğim. Şimdi 2017'deki değişen sistemle birlikte 100.000 imza kuralı geldi. En sonki seçimlerde zaten Meral Hanım veya baktığımızda Temel Bey veya Doğu Bey bu noktada 100.000 imzayı toplayarak aday olmuşlardı. Birincisi, siz partilerin ortak aday olmak konusunda bir kararlılığınız, arzunuz var.
Evet.
Ama olmazsa örneğin partiler aday belirledi. Birden fazla aday da belirleyebilir, tek aday da belirledi. Siz yine aday olacak mısınız?
Eğer partilerin ortak olarak belirlediği aday Türkiye muhalefetini bütünüyle kucaklıyorsa, örneğin HDP'yi dışlamıyorsa, XYZ partisini dışlamıyorsa, bir kucaklayıcıysa, ikincisi de gerçekten Türkiye'yi ileri ve tam demokrasiye götürecek bir adaysa ben hemen çekilirim. Bu nitelikte bir adayın, kaliteli bir adayın destekçisi olurum, onun kampanyasına katılırım. Çünkü mesele Serdar Savaş Cumhurbaşkanı olsun meselesi değil. Mesele ülkemiz 21. yüzyılda ileri ve tam demokratik, refah bir sosyal hukuk devleti olsun, müreffeh bir devlet olsun. Benim iddiam bu. Benim şahsi bir iddiam yok. Ayrıca muhalefet partileri ille beni göstersin de demiyorum. Ben 100.000 imzamı toplar aday olurum. Halkım beni seviyor, bana destek veriyor. 100.000 imza ile ilgili bir sorunum yok. Ama bir kişiyi aday çıkarıp aday budur diye halkın kafasına çay kutusu atar gibi aday atmak yerine çıkarın 3 tane aday adayını, ben de çıkayım, halk belirlesin. Halkın önünde demokratik bir yöntemle, şeffaf bir yöntemle aday belirlensin. Muhalefet tek ve güçlü bir aday.
Bu yöntem ne olabilir günümüzde?
Çıkacaklar televizyonlarda, 3 ay tartışacaklar. Parti başkanları bunları oturtup soru soracak. Gazeteciler soracak, ekonomistler, gençler, çocuklar, doğulu vatandaşlar, batılı vatandaşlar, genç kızlar, LGBT üyeleri, çiftçiler, esnaflar. 3 ay televizyon ekranlarında günde 5 saat, 6 saat bu adayların suyunu sıkın. Bakalım bu insanların bir defa şöyle bir 8-10 saat yüksek performans gösterme kapasiteleri var mı? 2 saat sonra başları önlerine düşüp uykuları mı geliyor?
Dilleri ağızlarına mı dolanıyor? Efendim kafaları kargaşa içerisinde bir teşebbüs mü yaşıyorlar ya? Memlekete itimat edeceğiz kardeşim. Yani gidiyorsun karpuz almaya, kesmece diyor adam, kestiriyor, tadına bakıyor. E sen al bu kelek karpuzu, evde ne çıkarsa bahtına, öyle olmasın. Ben diyorum ki şu karpuzu kesmece yapalım arkadaş.
Serdar Bey, şimdi genç ve dinamik bir portre çiziyorsunuz. Keza da öyle bir karakteriniz var zaten. Karşımda olduğunuz için bunu rahatlıkla ifade edebilirim. Ama şimdi potansiyel aday adayları zaten kamuoyunda tartışılıyor. Her ne kadar bu isimler ben adayım demese de. Baktığımızda Ekrem İmamoğlu, baktığımızda yine Mansur Yavaş ismi iddialar arasında ya da Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Meral Hanım vardı ama Meral Hanım artık ben başbakan adayım dedi. Yeni bir sistemden bahsediyor. Keza önemli bir duruş bence de, takdir etmek gerekiyor. Ama şimdi yaş ortalamasına baktığımızda 60'ın üstünde. Keza siz de 61 yaşındasınız yanlış hesaplamadıysam. Bir farkı ne olacak? Ben bunu anlamaya çalışıyorum.
Farkı şu. Fark halk belirleyecek. İşte efendim aday bu olsun, aday şu olsun diye kapalı kapılar ardında 3-4 tane siyasetçi bunu belirlemesi.
Ama zaten bu isimler halk teveccühü göstermiyor mu şu anda?
Bilmiyorum.
Yani mesela tabii ki bir Ekmeleddin İhsanoğlu faciasını hepimiz hatırlıyoruz. 2014'te bize dayatılan bir isimdi. Yani bize derken toplumsal muhalefete dayatılan bir isimdi. Alternatif olarak zaten Demirtaş'ın yükselmesini sağlamış oldu. Tabii ki Erdoğan da seçilmez ama şimdiki isimler öyle ya da böyle seçilmiş isimler. Yani bana benim anladığım kadarıyla bir Ekmeleddin Bey gibi dışarıdan bize dayatılan isimler değil.
Evet. Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Bu çok kritik bir görev. Önümüzdeki dönem çok kritik. Bu Cumhurbaşkanı adayının birleştirici olması lazım. O nedenle benim görüşüme göre muhalefetin, ki muhalefetin içerisinde mütedeyyin insanlar var, ileri solcu insanlar var, Kürtler var, Aleviler var, efendime söyleyeyim milliyetçi insanlar var, klasik CHP'liler var. Onun için biz bütün muhalefeti homojen bir yapı olarak öngöremeyiz. Bahsedilen isimler hepsi saygıdeğer isimlerdir. Harika. Çıkarız ekranların karşısına. Bir defa ben aday değilim, istemem, yan cebime koy filan geçti bunlar. Bunlar artık çok eski ve hoş olmayan. Ben adayım kardeşim. İddialıyım. Bu ülkeyi 21. yüzyıla uçururum. Bu netlikte bu iddiası olmayan insanların böyle fasulyeden aday olmasına lüzum yok. Gelsinler kim aday olacaksa, çıksınlar karşı karşıya. Halkın önünde en dokunulmaz, tabu denilen konuları tartışalım. Halk bir görsün ya, halkı dahil edelim. Benim buradaki önemli iddialarımdan biri demokrasi, demokrasi diyoruz da halktan korkuyoruz. Halktan korkmaya lüzum yok. Halkın önünde tartışalım. Halk desin ya hakikaten X şahsı çok iyiymiş. X şahsını destekleyelim biz desin. Amerika neden 200 küsür yıldır başkan adaylarını belirlerken partiler önce aday adaylarını çıkartırlar, kendi işlerinde tartıştırır. Ondan sonra bir aday belirlerler halka güvendikleri için.
Biz halkımıza güvenmiyoruz. Kapalı kapılar ardında Ali olsun, Veli olsun. Ali'yi yaparsanız Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu'nu sana veririz. Bayındırlık Bakanlığı da senin olur. Bilmem neyi yaparsanız şu bakanlık. Pazarlıklara artık Türkiye'nin son vermesi lazım. Türkiye'nin açık, dürüst, namuslu, erdemli bir süreçle halkın gözünün içine baka baka adayını belirlemesi lazım. Açıklık, dürüstlük, mertlik, halkın katılımı, demokrasi. Ben bunları söylüyorum.
Serdar Bey, şunu anladım. Neden aday olmanız gerektiğini anladım kendi adınıza. Çok güzel ifade ettiniz. Ben aday olduktan sonra ne yapacaksınız? Mesela Cumhurbaşkanı seçildiniz. Parlamenter sisteme geçecek misiniz? Ya da bugün partili Cumhurbaşkanı sistemiyle devlet kurumsallaşması yerle yeksan olurken ne gibi radikal önlemleriniz veya çalışmalarınız olacak? Mesela Serdar Savaş yarın 17 Ekim 2021 itibariyle Türkiye Cumhuriyeti'nin 13. Cumhurbaşkanı olduğunda ilk iş ne yapacak?
İlk iş sabahtan öğlene kadar ki yarım günlük mesaimi bir defa o 5 bilmem tepe denen sarayda bir an oturmam. Çankaya Köşkü'nde çalışırım.
Yani komşu olacağız.
Orası da benim iş yerim. Ben ev olarak giderim Yıldız Mahallesi'nde bir apartman dairesi tutarım. Kendi özel hayatımda İstanbul'da da mütevazı bir apartman dairesinde otururum. Orta sınıf insanların, orta alt insanların yaşadığı bir apartman dairesinde otururum. O hayatımı hiç değiştirmem. Öyle kendimi köşklere, saraylara alıştırmam. Orada otururum. Muhtemelen işime ya bisikletle gider gelirim ya kendi kullandığım arabayla gider gelirim. Geldim şimdi ofisime. Güzel Atatürk'ümün köşküne geldim. İki şey yapacağım. Bir, kısa vadede bu ülkede kanun hükmünde kararnamelerle alınmış binlerce hatalı uygulama var, karar var. KHK'lılar var, Merkez Bankası'yla ilgili var, YÖK'le ilgili var, devlet memurlarıyla ilgili var, öğretmenlerle ilgili var, sağlıkçılarla ilgili var, 60 yaşa takılan emeklilerle ilgili var, efendim işte bir sürü bir sürü bir sürü. Bir defa ilk işim bütün bu KHK kanun hükmündeki kararnameleri yürürlükten kaldırıp halkın şu anda şakır şakır kanayan yarasını bir defa durdurmak. Birincisi bu. Aynı gün şunu yapacağım. Arkadaşlar diyeceğim, bizim artık bir toplumsal sözleşme şeklinde yeni bir anayasamızın hazırlanması lazım. Peki bu yeni anayasanın içindekileri, içeriği ne olacak? Efendim Türkiye'de merkezi güçle yerel yönetimlerin arasındaki güç dengesi. Efendim bu laiklik konusu tartışılıyor. Laiklik konusunun anayasada daha ayrıntılı düzenlenmesi. Sosyal adaletin sağlanması, insan hakları, Türkiye'deki etnik kimliklerin ana dillerinde öğrenim özgürlükleri gibi. Bunlar başlıklar. Bakın içerikle ilgili henüz bir şey söylemedim.
Farkındayım, ben onu merak ediyorum.
Başlıkları. Bu başlıkları 3 ayda tamamladık. Siyasi partiler, STK'lar, sendikalar, dernekler hepsine sorduk. İçindekilerde mutabık kaldık. Şimdi bunun üstüne En az bir yıl, en çok 2 yıl açık bir tartışma yapacağız. Ben bir Anayasa TV kuracağım. O Anayasa TV'de bugünkü konu nedir? Efendime söyleyeyim, farklı etnik kimliklerin ana dilde eğitimleri. Gelin kardeşim siyasi partiler 5 saat tartışın. Sizinki bitsin akademisyenler tartışsın. Sizinki bitsin halk tartışsın. Sizinki bitsin herkes tartışsın. 5 gün bu konu tartışılsın. Bunlar YouTube'da da biriksin. O televizyonun işte kendi deposunda da biriksin. Ondan sonra kadın hakları. Ondan sonra çocuk hakları. Ondan sonra efendime söyleyeyim şu konu hepsi tartışılsın. Bunlar hep halkın önünde tartışılsın ve halk tartışsın. Dijital demokrasi dediğim bir model var. Bu modelde de isteyen herkes girip buraya fikrini söylesin. E-nabız nasıl oturduysa, HES uygulamasına nasıl oturttuysa dijital demokrasiyi de öyle oturtmamız lazım.
Dijital demokrasi oldukça iddialı bir başlıktan bahsediyoruz.
Çok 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 iddialı bir başlık. İşte
Ama şunu anlamak istiyorum. Yani ben bir yurttaş olarak gerçekten Serdar Savaş bu ucube partili Cumhurbaşkanlığı sisteminin düzenlemeleri
kesinlikle ortadan kalkmasını savunuyor.
tamam.
Ama bunu da kendi bakın ben tıp okudum. Üstüne hukuk okudum. Üstüne Londra'da ekonomi okudum. Üstüne diploma çok.
Yani diploma var hocam, bunu anladık.
Bunu neden söylüyorum? Bu konulara derinlemesine vakıfım. Avrupa Birliği ile çalıştım, Dünya Bankası ile çalıştım, Birleşmiş Milletler'le çalıştım, Avrupa İnsan Hakları Komisyonu ile çalıştım. Birçok alanda derinlemesine bilgim var. O nedenle anayasayı ben kafamda oluşturduğum bir kristal anayasa var ama hiçbir zaman onu ortaya çıkarmam. Demokratik değil çünkü. Benim ortaya çıkarıp dayatma yapmam. Halka tartıştıracağız. Halk 2 sene bunu tartışacak, tartışacak. Sonra diyeceğiz ki arkadaşlar bu tartışmalardan ortaya şöyle bir taslak çıkıyor. O taslakta diyelim ki bir madde Gökhan'cığım, toplumun %95'i bu maddeyi destekliyor. Ama %5 desteklemiyor. %95 destekliyor diye bu maddeyi anayasaya öyle koymamalıyız. %5'e demeliyiz ki ya dostum sen neden bunu desteklemiyorsun? Neden böyle bir endişen var? Efendim şu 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 sebeplerle. Ha anladım, haklısın. O halde bu maddeyi böyle düzenleyeceğiz. Altına diyeceğiz ki ta ki, velev ki, ancak deyip buradaki endişeleri ortadan kaldıracak bir düzenleme yapmamız lazım. O zaman toplumsal sözleşme olur. O zaman uzlaşma olur. Yoksa ben kendi kafamdakini sana dayatayım, gel benim dediklerimi kabul et, uzlaşalım. Böyle bir uzlaşma yok ki. Ben bu ülkede yaşayan tek bir farklı insanın dahi yeni anayasayla ilgili bir endişesinin olmayacağı bir modeli kurmak taraftarıyım. Bu model parlamenter demokratik sistem olmalı ama geçmişteki parlamenter demokratik sistem gibi olmamalı. Bu modelde siyasi partiler gerçekten demokratik olmalı. Ben efendim delegeyi seçim, delege beni seçsin, oturduğum yerde 50 sene kalkmayayım. Yok. Halkın kendisini katın siyasi partilere.
Burada seçimlerde adil ve vatandaşın gerçekten kimi seçtiğini bileceği bir seçim olsun. Benim düşüncelerimin hepsi adalete dayanır, şeffaflığa dayanır, halkın katılımına dayanır, halkın iradesine dayanır. Böyle Jacoben, efendim halk şöyledir, halk göbeğini kaşır, işte halk bilmem bilmez. Hayır, halk bilir, halk en iyisini bilir. Jean-Jacques Rousseau'nun bir tespitine bütün kalbimle inanırım. Her halkın, o halkı oluşturan bireylerin bireysel şuurlarının toplamından çok daha büyük bir şuuru vardır. Ben halkların şuuruna inanırım. O nedenle halka dayanan, çoğulcu, katılımcı, iletişimsel bir demokrasinin hayata geçmesini savunuyorum. Bu da ancak halkla tartışarak olur. Demek ki iki tane ilk yapacağım iş var. Bir tanesi alınmış, hakikaten ancak ve ancak hıyanet içerisinde alınabilecek kararlar. Bu kararların hepsini uygulamadan kaldırmak. İkincisi de yeni toplumsal uzlaşmayı sağlayacak bir anayasa tartışmasını başlatmak ve bu tartışmayı bir koordinatör olarak, bir ombudsman olarak yönetip herkesin hakça katılmasını sağlayıp şeffaf bir şekilde bu anayasanın hazırlanmasını sağlamak.
Anlıyorum. Şimdi Serdar Bey, çıkarken sloganınız partisiz cumhurbaşkanıyım dediniz ki takdir edilecek bir medeni cesaret, politik bir cesaret ve bir duruştur her şeyden önemlisi. Ama takdir edersiniz ki Türkiye'de 81 il, 794 ilçe, yaklaşık 50 milyon seçmen var ulaşmanız gereken. Anladığım kadarıyla hepsine de ulaşmak istiyorsunuz. Yani belli bir kesimin, belli bir zümrenin adayı olmamak için. Bunun için Türkiye koşullarında, dünyanın neresine giderseniz gidin gerçi, belli bir ekonomik özgürlüğe ve belli bir örgütlenmeye ihtiyacı var. Hani şimdi sizin broşürlerinize de bakıyorum, ekranda veriyoruz izleyicilerimize de. Ateş böcekleri diyorsunuz. Bu ateş böcekleri ne? Ekonomik gücünüz var mı? Arkanızda bir holding, sermaye kuruluşu var mı? Bunu çok merak ediyoruz.
Önce şunu söyleyeyim, arkamda hiç kimse yok. Arkamda ne içeriden, ne dışarıdan, ne bir tarikat, ne bir cemiyet, ne mason locası, ne efendime söyleyeyim bilmem ne fabrikasının hiç kimse yok. Benim arkamda halkımın olmasını istiyorum ben. Halkım da çok şükür o desteği bana veriyor. Ateş böceği ne? Ateş böceği ön yargısız, hiç kimseyi ötekileştirmeyen, herkese eş duyumla, empatiyle yaklaşan, dürüst, bilgili, namuslu, cesur, sabırlı, sevgi ve saygı dolu olan insan. Yani 21. yüzyılın istediği uluslararası alanda da başarı elde edecek insan tipi. Peki bu insanlar nasıl olacak, kendiliğinden mi? Hayır. Biz iğneyle kuyu kazar gibi seminerler yapıyoruz. Mesela önümüzdeki seminer 10 Kasım'da başlayacak. Çarşamba, cumartesi akşamları 21 ile 23 arasında 2 saatlik bir Zoom toplantısıyla Onar kişilik gruplarda bu seminerlere katılan dostlarımıza ders anlatmıyoruz. Onları erdem ilkeleri konusunda, insanlık konusunda, yerküre konusunda, demokrasi, adalet, bilim, sanat konusunda, dayanışma, kalkınma, gelecek konularında tartıştırarak farkındalıklarını derinleştiriyoruz. 10 seminer, ikişer saatten toplam 20 saat, 5 hafta bittiği zaman da onlarla ben en son bir değerlendirmeyi yapıyorum. Evet arkadaşlar, biz kimseyi ayırt etmeden, Kürt Türk demeden, Alevi Sünni demeden, solcu sağcı demeden, inanan inanmayan demeden, Müslüman gayrimüslim demeden bütün yurttaşlarımızı insan olarak görüyoruz ve hepsini seviyoruz. Bu kadar yüreğini geniş tutabilen insanlara diyoruz siz artık ateş böceği oldunuz. Yüreğiniz sevgiyle, aklınız bilgiyle doldu. Hadi gidin etrafınızı aydınlatın diyoruz. Ateş böceklerimiz bunlar.
Peki kaç ateş böceği var? Bir de 100.000 imza mesela bu pazar seçim olsa ya da birkaç hafta sonra 100.000 imza hemen toplayabilecek gücünüz var mı?
Bu pazar seçim olsa toplayamam. Ama ben seçim kampanyama yarın başlıyorum. Sarı otobüsüm var. Sarı otobüsüm.
Evet, kapımızın önünde gördük. Şimdi birazdan Twitter hesabımızda paylaşacağız bunu.
Evet, kapının önünde. Evet, sarı otobüsle geldim. Sarı otobüs 1952 veya 53 model çok eski bir otobüs. Onu giydirdik, kuşattık. Neden sarı? Ateş böceğinin rengi sarı olduğu için sarı. Bu otobüsün bir masrafı yok. Bir şoför arkadaşımız var. Benden. Biz Türkiye'yi şehir şehir, kasaba kasaba, köy köy önümüzdeki bir yılda dolaşacağız. Yüce Atatürk'ümüzün söylevi 15-20 Ekim tarihleri arasında okunmuştur. Benim de şu kitabı gösterebilirseniz
Tabii ki onu tanıtacaktım birazdan ama izleyicilerimize şu anda bir üçten
Manifesto diye bir kitabım var. Bu da bir şekilde benim söylevim diyeyim. İşte güzel Atatürk'ümle aynı tarihe denk getirmeye çalıştım. Yarın Anıtkabir'i ziyaret edeceğiz. Saat 13'te Pazar günü saygı duruşunda bulunacağız.
pazar günü.
Ondan sonra yarın Ankara'da ilk konferansımı vereceğim. Panora Alışveriş Merkezi'ndeki Aktör Stüdyo'da. Oradan Eskişehir'e gideceğim. 19'unda Eskişehir'de, 18'inde ve 19'unda yine kenti ziyaret edeceğim. İnsanlarla temasa geçeceğim ve yine bir imza günüm konuşmam var. Sonra da adım adım karış karış bütün ülkemi sarı otobüsle dolaşacağım. Ve bu sırada 100.000 imzayı rahatlıkla toplayacağımı düşünüyorum. Bizim kampanyamız para harcanan bir kampanya değil. Bizim kampanyamız ona buna işte para pul veren bir kampanya değil. Benim param yok, pulum yok. Ben kendi siyasi inançlarım doğrultusunda, dini inançlarım da doğrultusunda Bireysel mal varlığına karşı olan bir insanım. Başka hiç kimseye bunu dayatmıyorum. Benim tercihim bu. Benim evim yok, yazlığım yok, kışlığım yok, yatım yok, katım yok, otomobilim yok, hiçbir şeyim yok. Benim kitaplarım vardır. O kadar. Başka da hiçbir şeyim yoktur. O nedenle temiz bir devlet insanı olarak yola çıkıyorum. Ve geçmişim bunun en temel şeyi, göstergesi. Bütün hayatım boyunca ben insanlık için mücadele ettim. Dünyanın birçok yerinde çalıştım. Ülkemin birçok yerinde çalıştım. Izdırap çeken insanlara şahit oldum. Onların dertleriyle onların dertlerini ortadan kaldırmak için mücadele ettim. Benim girişimim idealist bir girişim. İlle kazanayım diye bir iddiam da yok. Gençlerde bu anlayışı sağlamak, dünyaya böyle bir bakış olduğunu göstermek dahi bundan sonrası için önemli bir adımdır. Ateş böcekleri yetiştirmek benim asıl gayemdir. Ama muhalefet partilerinin de biraz stratejik düşünüp akılcı, rasyonel davranmasıyla da böyle bir projenin hayata geçebileceğini düşünüyorum.
Şimdi Serdar Bey, kitabınızda manifestonuz dijital hali varsa hatta açıklamalar kısmında YouTube'umuzda ekleyelim. İzlemek ve indirmek isteyen izleyicilerimiz indirebilirler.
Tabii.
Siz daha yakından tanımasını istiyorum ben. Şimdi uygulayacağım politikalar nelerdir kısmına bakıyorum. Eğitim politikaları, sağlık politikaları, gençlik politikaları, eşitsizliğin giderilmesi, ekonomi politikaları, konut imar, ekoloji, ulaşım, dış politika, milliyetçilik anlayışımızın dört boyutu. Biraz önce siz bir ifade kullandınız. Yanlış saymadıysam 8 siyasi parti bir. Gelecek Parti işlerinde yoktu. İlk sorun bu. Bu neden? İki, HDP'yi saydınız. Ama HDP'nin tamamen temel çıkış noktası zaten kendileri de ifade ediyorlar. Kürt sorunu. Mesela Serdar Savaş Kürtlere ve Kürt sorununa bakışı ne? Kürt seçmenlere bu konuda ne taahhüt ediyor?
Önce şunu söyleyeyim. Bu sözümün ilk kısmıyla beni lütfen kimse yargılamasın. Sözümün tamamı o da şu. Türkiye'de benim bakış açımdan Kürt sorunu yoktur. Çünkü Kürt sorunu dediğiniz zaman ülkemin Kürt yurttaşları sanki Türkiye'ye sorunmuş gibi bir ifade. Kürt sorunu. Ya niye sorun olsun? Kürt sorun değil. Ama ne var? Kürtlerin sorunları var. Hangi sorunları var? İnsan hakları sorunları var. Dil sorunları var. Demokrasi sorunları var. Ekonomik sorunları var. Eğitim sorunları var. Feodalitenin getirdiği sosyal sorunları var. Güvenlik sorunları var. Daha sayayım mı? Binlerce sorunları var. O nedenle Kürt kardeşim benim için sorun değil ama onun çok fazla sorunu var. Ben Türkiye'de Kürtlerin ekonomik, insan hakları açısından, kimlikleri açısından, dilleri açısından, edebiyatları açısından, geçimleri açısından, her açıdan çok ciddi ve derin sorunları olduklarını biliyorum. İçinde yaşadım, içinde yaşıyorum. Ben Çukurova'da geçti çocukluğum. Güneydoğu Anadolu'dan gelen pamuk işçilerin hangi şartlarda çalıştıklarını onlarla beraber çalışarak yaşadım. Ben Diyarbakır'da mecbur hizmet yaptım. 1983 yılında Diyarbakır Cezaevi'nin Diyarbakır Cezaevi olduğu zaman da orada neler olduğunu bilen bir insanım. Ben orada Kürtlerle beraber yaşadım. Ben Diyarbakır'ın, Lice'nin mezralarına gittim. Hiç kimse bana bu memlekette Kürt sorunu yoktur filan demesin. Kürt sorunu yoktur. Kürtlerin çok büyük sorunları vardır. Türkiye Kürtlerinin sorunlarını çözmeden bir adım ileriye gidemez. O nedenle ben HDP'nin mutlak surette bu muhalefet birliği içerisinde yer alması gerektiğini, barışçı Kürt siyasetinin önünün açılması gerektiğini ve bu konudaki RTE'nin kurduğu tuzaklara CHP'nin ve İYİ Parti'nin düşmemesi gerektiğini savunuyorum. Ne demek ya? HDP kanunlara göre kurulmuş bir partidir. Ağırlıklı olarak Kürt seçmenlerimizi temsil eder ama Türkiye'nin her tarafından farklı etnik kökenlerden HDP'ye oy vermiş ve verecek olan insanlar vardır. Ve ben en son 27 Mayıs bildirgesini, 27 Eylül bildirgesini HDP'nin, ondan evvel Selahattin Demirtaş'ın yazdığı makaleyi bu açılardan da son derece olumlu buldum. Bir Türkiye Partisi haline gelmek, bir ilerici parti olarak Türkiye'nin geleceğine ışık tutmak, bunlar çok güzel mesajlar. Ben HDP'li miyim? Değilim. Ama HDP'nin Türkiye'nin geleceği için bu politikalar içerisinde var olması gerektiğine inanıyorum. Aynı şekilde TİP'in de olması gerektiğine inanıyorum. Aynı şekilde Saadet Partisi'nin de olması gerektiğine inanıyorum. Şimdi bir otoyol düşünün. Ya bu otoyolun bir sürü şeridi var. Kimimiz sağ şeritten gideceğiz, kimimiz sol şeritten gideceğiz, kimimiz ortadan gideceğiz. Ama otoyolun korunmasından hepimiz sorumluyuz. Sağ şeritteki araba gitmesin, sağ şeridi iptal edelim, hendekler kazalım. Sol şeritteki gitmesin, sol şeride patlayıcı madde, öyle bir şey yok. Bu otoyolu korumak bu saydığım partilerin hepsinin görevi. Biz otoyolu koruyacağız. Otoyolu inşa edecek Cumhurbaşkanı, partisiz ve birleştirici Cumhurbaşkanı adayı olarak kendimi ortaya koyuyorum. Ben bu otoyoldan sorumluyum. Otoyolu emniyetli bir şekilde akıttıktan sonra ya isteyen sağdan gitsin, isteyen soldan, isteyen en soldan gitsin kardeşim. Ama emniyet şeridine giren cezayı yer.
Anladım.
Çok teşekkür ediyorum Serdar Bey. Gerçekten de süremizin yavaş yavaş sonuna geliyor. Biz 30 dakikalık röportaj haberler yapmaya çalışıyoruz. Ama 30 dakikada gerçekten çok şeyi anladım işin doğrusu. Neden aday olduğunuzu anladım. Farkınızı anladım. Umarım başarılı olursunuz. Sonuçta Türk siyasetinde bu tür cesur çıkışlara kesinlikle ihtiyaç var. Aday olmamak önemli değil ama açıkça şunu söylüyorum. Ben ilkesel olarak şunu savunuyorum. Bugün kim adaysa, X partinin lideri, Y belediye başkanı, Z platformunun temsilcisi medeni cesaretini gösterip şimdiden Türk toplumunun karşısına çıkması gerekiyor.
Tabii.
Sonuçta bana göre artık demokratik demeyeyim ama otokratik bir yönetim anlayışı var. Bu otokrasiye karşı da o cesareti sergilemediğimiz sürece seçimi kazanmamızın zor olduğunu düşünenlerdenim ben. Umarım hayırlısı olur diyorum. Yayınımıza katıldığınız için, bizi kırmadığınız için çok teşekkür ediyorum gerçekten. Naçizane bir uyarımız da izleyicilerimize, henüz kanalımıza abone olmadıysanız buraya kadar da izlemişsiniz. Ekranınızın altında bir abone ol butonu var. Bir kontrol etmenizi rica edeceğim. Eğer abone değilseniz onu olalım. Videomuzu beğenip sosyal medya hesaplarında paylaşalım. Yine aşağı açıklama kısmında Patreon ve katıl butonlarımız da var. Ekonomik bağımsızlık olmadan bağımsız gazetecilik olmaz diyorum. Bu yayını sizlere emanet ediyoruz. Bir başka yayında tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın dostlar.